Şimdiki konuğum Cyberverse Teknoloji'den Cemal Gemci. Cemal Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri iyi görüyoruz. Demek ki fuar iyi geçiyor. Bugün ikinci günündeyiz. Her iki günü de değerlendirmenizi rica edeceğim.
Tabii ki. Bu Siber Güvenlik Haftası adıyla siber kümelenme, siber güvenlik kümelenmesi, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bu yapısı gerçekten bizim için büyük bir fırsat. Bu sene üçüncüsü düzenlenen bu hafta bizim kendimizi gösteriyor olabildiğimiz en büyük etkinliklerden bir tanesi. Her iki başkanlığa da, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne ve Savunma Sanayi Başkanlığı'na çok çok teşekkür ediyoruz. Bu kümelenmeyi oluşturdukları için ve böyle bir hafta etkinliği yarattıkları için. Dün bugün şöyle bir değerlendirecek olursak, tabii dün açılışlar vardı, biraz protokol vardı. Devlet kamu tarafından katılım biraz daha fazlaydı. Ama yeterince fazla bir kalabalık vardı bizim gördüğüm. Daha önceki yıllara bakarsak bir defa her sene bu siber kümelenmesi büyüyor. Dijital Dönüşüm Ofisi ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bu etkinlikleriyle biz bu büyümeyi çok net görebiliyoruz. Bunun güzel tarafı şu, biz tabii kendi içimizde büyüyeceğiz, yerli ve milli teknolojileri geliştireceğiz, geliştireceğiz ve birlik olacağız, dünyaya satacağız. Bu böyle oluyor. Dünya da bunu böyle yapıyor zaten. Savunma Sanayi Başkanlığı ve Dijital Dönüşüm Ofisi de bize bu yönde güzel bir kapı açtılar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü bu haftaki etkinliği şöyle düşünürsek, dün bugün bir ümit veren güzel şey, öğrenciler çok fazlaydı. O çok çok ümit verici bir şey. Anadolu'dan birçok üniversite öğrencileri buraya yollamış. İşte onların bilişim grupları varmış. Yok şu grupları bu grupları adı altında üniversiteler öğrencilere ben sordum, yani paranızla mı geldiniz? Yok dediler, biz yani üniversite yolladı. Keşke daha çok katılabilseydik vesaire gibi konuştuğum çocuklar hep öyle dedi. Hocam gelip bize konuşur musunuz falan dedim. Siz çağırın ben konuşurum merak etmeyin dedim. Hep öyle konuştuk. Ben etkinliği çok çok başarılı buluyorum. Her sene de bunun gelişimini gözlemleyebiliyoruz.
Bir akademisyenle birlikte olmaları öğrenciler için şans olmuş. Çünkü sizin iki şapkanız var benim bildiğim kadarıyla en azından. Hem bir iş adamı olarak, siber güvenlik firması olan bir iş adamı olarak, hem de aynı zamanda siber güvenlik alanında akademisyenliğiniz var. Yani teknoloji, yazılım alanında. Bu da öğrenciler için şans olmuş. Bu seneki öğrencilerin daha fazla katılımını bu düzeyde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öğrenciler bizim geleceğimiz. Ben hep onlara diyorum, yani bizim nesil işte single processor, single job. Yani bir işi biz çok iyi yaparız ama onlar multi processing yapabiliyorlar. Multiple job'ı aynı anda yapabiliyorlar. Kendi çocuklarımdan da biliyorum. Kendilerine, çocuklara da hep burada konuştuğumuz öğrencilere de bunu söyledim. Bakın dedim, gelecek sizde. Biz artık belli bir yere kadar düşünebiliyoruz ama siz aynı anda 5 şeyi düşünebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Sizler farklı şeyler düşüneceksiniz. Burada gördüklerinizle gideceksiniz, okulda öğrendiklerinizle birleştireceksiniz. Şunu söyleyeyim, yani üniversitelerdeki eğitim ile bu sanayi sektör biraz daha bir keşke bir araya getirebilsek. Yani biraz kopuk, akademisyen burada şirketi olanlar da var. Onları da biliyoruz, tanıyoruz. Ama bunun daha fazla olması lazım, daha fazla olması lazım, daha fazla ürün çıkartmamız lazım. Bunu yaparken de bu gençliği kullanacağız. Onların o taze beyinlerini kullanacağız.
O zaman onlara ihtiyacımız olduğunun altını çizmeliyiz, değil mi hocam?
Kesinlikle onlar bizim geleceğimiz. Dedim ya, biz bir yere kadar düşünebiliyoruz. Onlar 5 yere kadar düşünebiliyor. Bu jenerasyon böyle. Ha, onlar da bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız. Onların da başarısı bizim gururumuz olur sadece.
Peki biraz da Cyberverse özelinde konuşalım isterseniz. 3 tane siber güvenlik ürününüz var. Siber güvenlik çatısı altına giren 3 tane ürününüz var. Dilerseniz bunları da sırasıyla seyircilerimize hatırlatmış olalım.
Ki Cyberverse olarak bizim 3 tane yazılımımız var. Ne yapıyoruz biz? GRC dediğimiz Governance, Risk, Compliance, Türkçesi yönetişim, risk, uyumluluk yazılımları yapıyoruz. Şöyle bir GRC yazılımları ne yapar diye bakarsak aslında mevzuata uyumu sağlayan, risk analizi yapan efendim, hani yönetimi kolaylaştıran yazılımlardır bunlar. Bizim yazılımlarımız nedir? Bilgi güvenliği yönetim sistemi olarak bilinen 27001 bilgi güvenliği yönetim sistemi yazılımımız var. Efendim, kişisel veriler kanununa uyumluluk sağlayan yazılımımız var. Bir de son zamanlarda Dijital Dönüşüm Ofisi'nin rehberi, güvenlik rehberine uyum yazılımımız var. Biz bunu hepsini bir çatı altında sunabilen bir firmayız. Hepsini kullanıcı yetkilerine, lisanslarını ayarlayabildiğimiz tek bir platformda sunduğumuz bir yazılımımız var. Bu doğrultuda da ilerlemeye devam ediyoruz. Bize soruyorlar, danışmanlık yapıyor musunuz? Yok, biz danışmanlık yapmıyoruz. Sadece ve sadece biz ürünlere odaklandık.
Ürünlere odaklandık.
Sadece işimiz bu. Biz hep böyle GRC konusunda devam edeceğiz. Özellikle siber güvenlik, daha sonra da işte bazı güvenlik vesaire ekleyip gideceğiz.
Peki kurum ve kuruluşlar Cyberverse'ün ürünlerini neden kullanmalı?
Güzel.
Bizim avantajımız şu, Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi 27001 ile Dijital Dönüşüm Ofisi Güvenlik Rehberi'nin varlık envanterini birleştirdik. Yani tek varlık envanterinin altında hem Dijital Dönüşüm Ofisi'ne rehberine uyumluluk sağlayabiliyoruz hem de ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi'ne uyumluluk sağlayabiliyoruz. Bu kurumların iki defa veri girmemek adına büyük kolaylık sağlıyor. İkincisi, hani kurumlar işte Excel'de bunu tutmaya daha çok şimdiye kadar öyle yapıyorlardı. Ama Excel 5-6 bin satır olduğu zaman çok yönetilebilirliği aşıyor. Bir de iyi kullananlar, yani işte bilgi güvenliği yönetim sistemini, DDO'yu, KVKK'yı hakikaten özümsemiş kurumlarda diyorlar ki ya bu artık yönetilebilir olmuyor. Yani 5-6 bin satır Excel'den oradan al buradan buraya getir vesaire. Bunun için bir yazılıma ihtiyaç olduğunu kendileri söylüyorlar ve kendileri isteyerek bize geliyorlar.
Peki o zaman yolunuz açık olsun dileklerimle son sorumu soruyorum. Çok kısa. Siber güvenlik için bir manşet atacak olsanız bu manşet ne olur?
Günümüzde geleceğimiz siber güvenliğimize bağlı diyorum. Çünkü artık hiçbir şey bilgisayarsız yapılmıyor. Her şey bilgisayarla yapılıyor. Siber güvenliksiz yaşamayın diye bir motto atayım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Cemal Hocam.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi ki aramızdasınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.